İzledim.
Nasıl?
Çok tatlı.
Bakalım.
Oldukça nazlısınız. Gel gel çikolatam yanıma, ah. Yavaş yavaş sokul bana, ah. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Kutur kutur baby.
Haydi Allah bulma beni.
Hadi salla salla baby.
Bak ne hale koydun beni.
Kutur kutur baby.
Ee, çok tabii.
Bruh. Tek beyaz benizli. Ben. Güzel yüzlü, zarif ve gür kaşlı. Bak kaşları kes. İri vücutlu. Çok sözlü bir kadın mı? Tamam, burada... Ee... <laughs> Dur bir dakika bir dakika dur toparlayacağım. Esmer benizli, bunu geç. Hayat mı? Bu değil. Ben bu üç kişilikten niye hiçbirine uymuyorum? Arkadaşlar ben yay burcu değilmişim. Ben bu ben bu yay burcu değilmişim arkadaşlar, onu öğrendim.
Belirgin özelliği kafama koyduğumu yaparım.
Ben, bu adam ben.
Hedeflediğim, hedefime ulaşmadan pes etmem. Yay. Kötü bir özelliği e, pire için yorgan yakarım.
Abla vallahi doğru biliyor musun? Ben yaymışım, tekrardan döndüm.
Ee, çok tabii.
Bruh.
Sen kimdir?
Fernando Muslera. Çünkü
Ne diyor? En çok güvendiğin insan mıydı bu soru? Bruh.
Evet, evet.
Sen kimdir?
Fernando Muslera. Çünkü
Ne alaka amına koyayım? Kaleyi emanet ettik diye.
ona Galatasaray bir Galatasaraylı olarak güveniyorum. Kaç tane maçı çevirdi. İmkansız kurtarışlar yaptı.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Çok da mantıksız bir cevap değil. Güldük ama yani. <laughs> Ben de ikna oldum ya. Ama Türkiye'de en güvenilir bulduğun kişi de Uruguaylı olmasın ya. Yani bu kadar kötü bir durumda mıyız?
Geçen seneki Antalya
<laughs> Ya bir de anlatıyor Antalya
Belki Mehmet Aurelio'luk yaparız ama.
Maçında.
Ee, çok tabii.
Bruh.
Verin. Zafer ver. Zafer bizim olsun, Zafer ver.
Ben yorum yapmıyorum, inanılmaz ya. Gerçekten.
İlik yalnız ha.
Fenasın.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbi ilik yani.
Yoklukta gidersin.
Sen varlıkta da gitmezsin.
Evet, bana laf soktuğun lafın alakasını söyler misin? Bana bir mantık oluştur bakayım.
Hiç öyle bir şey söylemeye çalışmadım ki.
Varlıkta da gidersin.
Varlıkta, gitmezsin.
Varlıkta, da beni niye göresin ki zaten?
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sen çok para kazansan da varlıkta da yani kardeşlerini satmazsın, anladın mı?
Evet.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yani varlıkta da gitmezsin.
Kanka.
Çünkü sen yoklukta da gitmedin, varlıkta da gitmezsin demek istedim kanka ben sana.
Kanka Uzi ne demiş Uzi?
Ne demiş?
Satmam dostlarımı taşırım çok para kazanırsam demiş ya.
Bir de bir şey daha demiş o. Çocukken bile çetemiz vardı. Paralar hep bende dururdu.
Paralar hep bende dururdu.
Hayır ama paralar hep bende dururdu.
Bir de favela var biliyor musun?
Nasıl?
Alakasız ama. O boş ver.
Öyle mi?
Evet.
Kanka kaç kaç.
Ee, çok tabii.
Bruh. Kapak geliyor, kapak geliyor, hazırlan.
<laughs>
Surata bak.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Ayağa
Gerçekten bak çok özür dilerim. Ben de isterdim ki ben de böyle zaman işlerinde falan çok yetenekli bir insan olayım ve hepinize teker teker buradaki dört bin küsür kişinin hepsine iki dakika on bir saniyesini geri verebileyim. Anladın mı? Gerçekten bunu çok isterdim hepinize. Kendim de dahil olmak üzere. Ya bu videonun sahibinden böyle bir yeteneği varsa ben iki dakika on bir saniyemin iadesini istiyorum. Hepinize de versin verebiliyorsa. Ben böyle videonun amına koyayım ya.
Ee, çok tabii.
Bruh.
Dedi.
Yo öyle bir şey demedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne alaka?
Bir şey söyleyeceğim. Oğlum bu bizim aşık olduğumuz oyun mu? Esra.
Evet.
Hayır.
Kergit dediğimiz arkadaş bu arada kara kurt ve daha hiç kimseyi dönüştürmedi.
Şey,
Yani hala dönüştürme hakkı var. Ben info olarak vereyim.
Kanka bilmem, kurt yazdı, kara kurt yazıyordu ya, ben öyle gördüm.
Nasıl dönüştürmedi abi?
Aa, Efe.
Hayır Kergit dönüştürmedi daha dönüştürecek bak. Efendim?
Hızladığım tişörtün.
Evet kanka.
Tamam.
Yayındakiler fark etmiştir belki.
<laughs> Yok yok fark eden olmadı.
Bak onu söylüyorum. Ona vermezseniz bir sonraki el dönüştürür.
Bu arada- Kara kurt bir defa mı dönüştürüyor?
Abi benim zaten benim zaten kurt olduğum apaçık ortada. Önce Kergit'i öldürün ya.
Efe.
Saçmalamayın.
Efe'yi aldım. Efe
Abi önce Kergit'i öldürün. Önce Kergit'i öldürün.
Ya Kadir'in böyle, Kadir'in böyle bir taktiği var Efe.
Ne?
Kadir'in böyle bir taktiği var. Böyle oklar kime dönüyorsa tam tersine doğru hani onu alın, bunu alın. Hani denk gelirse de o okul oyunu okudum havası var. Ona deliriyorum kanka. Her oyunda yapıyor. Among Us da dahil buna.
Ya onun ben amına koyayım ya.
<laughs> Okey.
Allah'ım lütfen öyle olsun ya. Tamam.
Ee, çok tabii.
Bruh. Peki Bill Gates gözlüklerim nasıl? Bruh.
Güzel. Bunlar güzel.
Bak bak modele bak. Az sonra bu şey formül bulacak. Ya Emre amına koyayım kaç yaşında adamsın, şu yaptığın hareketlere bak ya.
Rob bastı.
Ee, çok tabii.
Bruh.
Gerizekalı.
İzzet niye kod atıyorsun sen?
Oğlum ben başka bir şey kopyalamıştım.
<laughs>
Ya oğlum siz var ya fail army falan mısınız ya? Vallahi delireceğim şimdi ya. Adam gitti yayının kodunu şeyini e, Among Us odasının kodunu chat'e attı.
Neyse banlarım geleni ya, sıkıntı yok.
Gelemiyorum ben solo.
Gel.
Ee, çok tabii.
Bruh.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben de hiçbir şey söylemedim bu arada.
Ne demek istediğini herkes anladı. Kızlar anlamaz. yirmi dokuz artı iki.
<laughs> Öyle deme, çok komik oluyor.
Gülmeden duramıyorum amına koyayım.
Caz yapmayın. Ben gerçekten yalamak üzereyim.
Evet. Mustafa başka meme var mı?
Ee, çok tabii.
Bruh.
Arts what's poppin' my G.
Harman, kardonum uçup patlar.
Çok tatlı video.
Run run, kaçı gelip beni.